şekerim ve unum var. Bunları bir kasede kabartma tozuyla karıştıracağım. Kabartma tozu, kekin birazcık kabarmasını sağlayacak tabii. Evet. Kısacası kuru malzemelerim ve ıslak malzemelerim var. Önce kuru malzemeleri karıştıracağım. Evet. İyi bir çikolatalı pastanın içinde her zaman biraz vanilya vardır. Boydan boya kesin ve özünü çıkartın. Kaseye şu siyah tohumları atmamız gerek. Şimdi ıslak malzemeleri ekleyeceğiz. 3 yumurta ve zeytinyağı. Evet, işte burada. Tereyağı olmaz, zeytinyağı keki yumuşak ve çok pürüzsüz yapacak çünkü. Cupcake'lerde keklerde de ya da muffinlerde de zeytinyağı gerekir her zaman. Ertesi gün hey hala yumuşaklar diye düşüneceksiniz. Bunun sebebi tereyağının soğuduğunda koyulaşıyorken zeytinyağının her zaman akışkan kalması. Yayık altı suyu. Son malzeme kakao suyu. Bu sadece içinde kakao çözünmüş su. Çikolatalı süt yapıyormuşsunuz gibi. Bunu soğumaya bırakmanız gerek. Sert bir macuna dönüşecek. Bu da kekin çok güzel ve koyu bir renk almasını sağlayacak. Biraz da tuz ekleyin. Ama çok az ekleyin. Ve tuzu ekledikten sonra da her şeyi karıştırın. Ama kısa bir süre karıştırın ve karıştırdıktan sonra tamamdır. Birkaç dakika sakince karışsın. Kabartma tozu kısa sürede kabarmasını sağlayacak. Fırınımı 180 dereceye önceden getirmiştim. Kekin yaklaşık bir saat pişmesi gerek. Kek üç katlı olacak. Üç kaba erimiş tereyağını sürdüm. Sonra kekin düzgünce çıkmasını garantilemek için her kabın altına pişirme kağıdı koyuyorum. Ben pasta yaparken bunu hep yaparım. Keki çıkartmak istediğinizde kalıbın tabanına yapışmayacak. Kek hamuru hazır. Tabii böyle harika bir çikolatalı pasta için lezzetli bir kremaya ihtiyacımız olacak. Tabana tereyağı olacak ve bence gerçek tereyağı en iyisi. Ve vegan olsanız ve Hayvandan sağlanan hiçbir şey yemeyecek olsanız bile bu tarifi margarinle yapabilirsiniz. Tabii bitki bazlı margarinle. Pudra şekerini ekleyeceğim. Bu gerçekten bir pudra şekeri bulutu yaratıyor. Açıkça görebilirsiniz. Biraz taze krema. Güzel bir ekşilik katacak. Bence bu krema da harika oluyor. Çikolata tadına biraz da kakao tozu ekleyelim. Bu dört malzemeyi ekleyin. Sırada kremanın çikolatası var. Bu çikolatayı ben Mary'de erittim. Mükemmel oldu. Tereyağlı krema köpürene kadar çırpılırken çikolatayı da ekliyoruz. Kenarından biraz dökmeyi deneyin. Piskopos çırpıcıya gelmesin, yoksa etrafa saçılır. Kenardan yavaşça dökün. İçine çikolatayı dökerken mikseri kapatıp tekrar açmaktansa çalıştırmaya devam etmemin nedeni, bu yöntemle çikolatanın tereyağının içine hemen eminmesi. Yoksa çikolata çok sıcak değilse hemen sertleşirdi ve kremanın içinde topaklar oluşurdu. Bu da bizim için hiç iyi bir şey olmaz. Topak oluşmaması için mikser çalışırken dökmek en iyisidir. İlk katın üzerine çeyreğini koyuyorum. Palet bıçağım var. Evet, bakın ne kadar düzgün ve güzel oluyor. kekin hafifçe titrediğini görüyorsunuz. Keki daha sonra kek kırıntılarıyla kaplayacağım. Çikolatalı kek kırıntıları ya da bisküvi, kakaolu pasta süsü de kullanabilirsiniz tabii, nasıl isterseniz. Keki kaldırmak zor olacak çünkü sallanıyor. Çünkü son derece taze. Peki bunu nasıl kolaylaştırabilirim? Önce ince bir kat uygulayacağım. Sonra buzdolabında sertleşmeye bırakacağım. Buna ikinci bir krema katı ekleyeceğiz. Alttaki kat sertleşti. Ve böylece keki kaldırmak daha kolay. Ve burayı tamamladıktan sonra da kenarlarına bol bol süreceğim. Ve böylece pastanın her yeri İyice kaplanmış olacak. Pastayı süslemek için ufaladığım birçok kek kırıntım, çikolatalı kekim var. Artmış bisküvi de olur. Onları üzerine koyacağım. Pastanın altına taban koydum. Kaldırması kolay olacak. Bütün kenarlarda krema olup olmadığını kontrol etmek için ...harmağınızı pastanın etrafında gezdirin. Evet, işte görüyorsunuz değil mi? Sonra bunu kenarlara süreceğim. Evet, kırıntıları pastaya bastırın. Şuna bir bakın. Ne güzel bir pasta dilimi öyle değil mi?